Para neyinize yetmez?
Üst başıma yetmiyor zaten. Yemin olsun bak her gün bir ayakkabı, her gün bir elbise, para bana yetmiyor.
Ayakkabılar nasıl? İyi mi çok mu faça? Faça. Kapat.
Para hiçbir şeye yetmez.
Asgari ücret alıyorsun. Kıyafetine yeter mi?
Ne yetmesi dileniyor.
Hiçbir şeyime yetmiyor. Şimdi vergi dairesine gittim, 7 milyar lira borç yapılandırmasına başvurdum. <laughs> Hiçbir şey de yetmiyor.
Saadetime.
Saadetiniz ne kadar acaba sorabilir miyim?
Paha biçilmez. Ben paha biçilmem zaten.
Para neyime yetmez? Aileme yetmez. Çalıştım mı onlara para yetmiyor.
Çalış, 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 çalış. Para, para yok.
Para neyime alışverişime yetmez.
Özellikle giyimden bana hiç yetmiyor. Bayağı bir pahalı giyiniyorum, <laughs> kusura bakmayın.
Kaç para harcıyorsun kıyafete?
Bu 3000 oluyor, 4000 oluyor.
Hayallerime yetmez ya. Mutluluk hayallerimiz var tabii. Paranın da satın alamayacağı tek şey mutluluk.
Para her şeyime yeter.
Her şeyine yeter.
Hayallerime de yeter.
Aşka yetmez. Kendinizin mutlu olabileceği bir insan bulabilirsiniz, huzurlu olabileceği bir insan bulabilirsiniz ama aşkı bulamazsınız asla. Para aşka yetmez.
Para olsa her şeyime yeter de para yok.
Eşyalarıma yetmez, bana yetmez.
Para eğitimime yetmez, kıyafetlerime yetmez.
Para neyime yetmez, şerefime yetmez. Diğer türlü para yetmeyecek bir şey yok ki ya.
Para yeter abla, neyime yetmeyecek.
Para neyime yetmez? Herhalde alışveriş yapsaydım çok arka arkaya yetmezdi diye düşünüyorum. Diğer şeyleri çok aramam.
Para neyimize yetmez? Para neyimize yetmez?
Para neyime yetmez? Para hiçbir yerime yetmez yani. Neyime yetecek? Hani veriyoruz, kıymeti yok ki paranın.